Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Azerbaycan'da yaşayan arkadaşlar için bir bursluluk sınavı yapmayı düşünüyorum. on iki Haziran Pazar günü sabah saat onda katılmak isteyen arkadaşlar için. Ee, bu sınava katılarak arkadaşlar e, kendiniz online derslerimde indirim kazanabilirsiniz. İndirim miktarlarını görüyorsunuz. Bu bir yıllık kurs ücreti üzerinden indirimler değerli arkadaşlar. Sını-, bu sınava girebilmeniz için Azerbaycan'da yaşıyor olmanız gerekiyor. dokuz ya da onuncu sınıfa gidiyorsunuz şu anda. E, şu anda dokuzuncu sınıf ve onuncu sınıfta okuyan arkadaşlar girebilir bu sınava. Sınav online olarak yapacağım ve ücretsiz arkadaşlar. Hocam ben bu sınava katılmak istiyorum. Nasıl katılabilirim? Evet, şu numaraya arkadaşlar ben, e, burs sınavına katılmak istiyorum şeklinde mesaj atarsanız kaydınızı alacağım. Ee, inşallah hepiniz hakkında hayırlı, güzel bir dönem olur. Ee, bu burs sınavına katılarak da indirimler kazanabilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim arkadaşlar.